Değerli müzikseverler merhaba. Yatağanbaba ile Türk Ağır Müziği programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Kendi çektiğimiz konser kayıtlarını paylaştığımız bu programda ele alacağımız şarkı Barış Manço'nun bir eseri, o da Dağlar Dağları. Dağlar Dağlar eseriyle ilgili daha önce birkaç sohbetim olmuştu. Çünkü ben Dağlar Dağlar ilgili tefsir çalışması yapıyorum. Oradan aktarıyorum bu bilgileri. Bugün şarkının neresini ele alacağız? İlk önce İstanbul'a, Kadıköy'e, Şaft'a gidelim ve Kurtalan Ekspres'ten Dağlar Dağlar'ı bir dinleyelim. Ondan sonra ben bir sözü ele alıp size anlatacağım.
Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden bana haber var. Belli ki gittiğin yerden bana haber var. Dağlar dağlar, kurban olan yollar geçer, sevdiğimin son bir olsun yakından gören. Kurban olan yollar geçer, sevdiğimin son bir olsun yakından gören. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçer, sevdiğimi son bir olsun yakından gören.
Ne dedi şarkının bir yerinde? Dağla konuşuyordu. Kurban olan yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Değerli izleyenler, Türklerde bu dağlara insan gibi davranmak veya insansı özellikler eklemek çok yaygın. Yani tarih boyunca var, bir tür mitoloji bu. Barış Manço'nun işte kurban olan yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlara bu şekilde konuşması, bunun da yakın tarihimizde bir göstergesi, kanıtı. Bu sadece Barış Manço'da yok. Erkin Koray'da da var mesela.
Karlı dağlar yol ver bana, söyle gidem hangi yana. Elden bir şey gelmiyor, Tanrım kavuştur beni ona.
Sadece Türklerde de yok değerli izleyenler, Araplarda da var. Arap kültüründe de dağlara insansı vasıflar yüklemek yaygın. Hatta Hazreti Muhammed'de bile var. Daha önce anlatmıştım, hatırlayalım. Cihadın anlamları: bilimsel gayret, ahlak temizliği, şartları doğmuşsa savaş. İşte cehd boyutu var, şu var, bu var. Bir şey daha var. Yeşili korumak İslam'da cihat. Şimdi düşünün değerli izleyenler, Hazreti Muhammed Uhud Dağı'nı gösteriyor. Biz diyor bu Uhud Dağı'nı severiz, Uhud Dağı da bizi sever. Yani doğayla insan bu şekilde yaşamalıdır. Başka en ünlü ve en çok bilinen sözlerinden bir tanesi. Biraz sonra kıyametin kopacağını da bilseniz ve elinizde bir yeşil fidan olsa onu yine de dikin.
Evet.
Yaşar Nuri Hoca bu hadisler, peygamber sözleri üzerine diyor ki dünyanın ilk ve en büyük çevrecisi Hazreti Muhammed'dir. Fakat nedense hiç üstünde durulmamaktadır.
Doğru.
Hazreti Muhammed Uhud Dağı'nı gösteriyor. Biz diyor bu Uhud Dağı'nı severiz, Uhud Dağı da bizi sever. Bu şu demek değerli izleyenler, Türklerde de Araplarda da dağlara bir değer verme var. Dağlara değer verme aynı zamanda doğaya değer vermeyi de ifade ediyor. Az önce peygamberimize dinledik. Türklerde de tabiatta bir parça olan dağlara bu şekilde insansı vasıf yüklenmesi de bunun göstergesi. Ha şimdi Türkler doğayı acayip şekilde katlediyorlar. Doğa dostu değil, doğa düşmanı olmuşlar. Dağ, ova, bayır dostu değil, düşmanı olmuşlar. Artık onlar da böyle muhatap olup kurban olan şöyle şöyle gibi muhabbetler yok. Dümdüz etmek var. Doğanın ırzına geçmek var.
Doğanın ırzına geçilmesi İslam dinine göre insanlığın en büyük dinsizliği. Bu konumuzun dışında olduğu için ayrıntıya girmeyeceğim ama daha önce anlattık biz bu konuyu. Şimdi Türklerde, Araplarda dağlara bu şekilde insansı vasıflar yüklemek yaygınken 2023 yılında olması lazım. Barış Manço ile ilgili bir şarkı yayınladı. Benim yeni nesilden en sevdiğim şarkıcılardan, hatta müzisyenlerden biri Evrencan Gündüz. Ve ne dedi biliyor musunuz? Barış Manço'ya nazire bir şarkı bu. Dağlar gider yolunda, ben de kendi yolumda.
Dağlar gider yolunda, ben de kendi yolumda.
Yani şimdi dağlarla konuşulacak, ya yol ver de şuradan bir geçeyim mi diyecek, Uhud Dağı bizi sever, biz de Uhud Dağı'nı severiz mi diyecek filan. Ya da Evrencan Gündüz'ün dediği gibi ya dağlar kendi yolunda, biz de kendi yolumuzda. Böyle mi olmalı? Orasında siz karar verin. Her şeyde ben söylemiyorum. Elbette Türklerde ve Araplardaki bu dağlara insansı özellikler verilmesi ve öyle muhatap alınması daha güzel ama Evrencan Gündüz'ün ortaya koyduğu tezi de çok güzel.
Bu adam kim?
Barış Manço.
O kitabı kim yazmış? Kim o? Hangi amca? Bu.
Murat.
Ya. Hadi oku kitabı. Ne yazıyor?
Murat. Murat.
Değerli kitapseverler, Yatağanbaba Yayınları'nın Deniz'deki deposunun bir bölümün önüne geldik. Hangisinin? Barış Manço eserlerimin olduğu standa. Ben biliyorsunuz değerli izleyenler veya bilmeyenler şimdi öğrensinler. Barış Manço'nun Dönence şarkısıyla ilgili bir kitap yazdım. 208 sayfa boyunca Dönence şarkısını anlatıyor. Dönence ve Çile Penceresiz Evde Misyonerlik adını taşıyor. Bu şekilde bir edebiyatta tür başlattım. Dünya ve müzik ve edebiyat tarihinde bir ilk bu. Bütün kitap boyunca tek bir şarkıyı anlatmak. Bütün yönleriyle. Şimdi bu programda aktardığım bilgileri üstünde çalışmakta olduğum Dağlar Dağlar tefsirinden aktardım. Şu kitabımda bu konuya daha önce bir giriş yapmıştım. Burada Ben Barış Manço'nun Dağlar Dağlar şarkısını oradaki kurban olan yol ver geçen sevdiğimi son bir olsun yakından görem dediği o sevdiğinin bir kız olmadığını anlatıyorum. Ne olduğu ile ilgili daha önce bazı bilgiler vermiştim. Programın sonuna onun linkini, bağlantısını koyacağım. Tıklayıp isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Barış Manço'nun son bir olsun yakından gören dediği sevdiği bir kız değildi. Bambaşka bir şeydi. Okuyunca etkileneceksiniz.
Biri Dağı Aşan Deve, Barış Manço.
Evet.
Biri Dönence ve Çile, Penceresiz Evde Misyonerlik. Türk kültürünün karbon kağıdı Barış Manço Destanı. Evet. Evet.
Değerli izleyenler, şu anda stoklarda mevcut olan Türk Kültürünün Karbon Kağıdı Barış Manço Destanı, Dönence ve Çile, Penceresiz Evde Misyonerlik ve de Dağı Aşan Deve Barış Manço kitaplarımı adresinize teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Videonun not bölümünde bu adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebileceğiniz internet sitemin bağlantısı var.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku. Rabbin en büyük cömertliğin sahibidir. Odur kalemle öğreten, insana bilmediğini öğretti.
Dağlar gider yolunda, ben de kendi yolunda.
Yol ver bana, söyle gidem hangi yana. Elden bir şey gelmiyor, Tanrım kavuştur beni ona.
Hazreti Muhammed Uhud Dağı'nı gösteriyor. Biz diyor bu Uhud Dağı'nı severiz, Uhud Dağı da bizi sever.
Dağlar dağlar, Kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Programı beğenmeyi, paylaşmayı, videonun altındaki join veya katıla tıklayarak kanalımıza imkanınız ölçüsünde aylık destek olmayı, Yatağanbaba'nın kitaplarını sipariş vererek hem bilgilenmeyi, hem de yayınlamaya çalıştığı yeni kitaplarının basımına destek olmayı unutmayın. Haftaya pazar bir başka konser kaydı ve şarkı hikayesinde buluşuncaya kadar, hoşça kalın, müzikle kalın.